Susadım ey pirim Gavs-ı Geylani. Yoruldum, pişemedim, kaldım ey Rufai. Tembellik aldı başımı. Yoruldum ya Bedevi. Şefaat Resul'dan, himmet pirlerimden himmet. Dervişlik kolay da değil, zor da değil. Bu ne iştir? Sesim soluğum kesildi, derman yok bende hiç, ne iştir? Yaptığımız kulluk yok. İmtihan da koca bir hiç. Himmet Gavsım himmet, pirlerim hep himmet. Yaşım ilerledi, hizmetim hiç yok. Dervişler tembel, karınları hep tok. Edep, adap kalmadı, zaten yok. Himmet Gavsım, himmet ya pirlerim.